Merhabalar. Bugün ayın 28'i Perşembe. Saat 4 gibi akşamüstü. Şurada bir hastane var. Çocuk hastanesi. Burada da bir normal hastane. Bu da yanındaki çocuk hastanesi. Arkada da spa sauna var ve gym var. Ben de buraya geliyorum. Bu parkta yürüyüş yapıyorum. Bazen de jimnastik aletlerini kullanıyorum. Motorla geliyorum. Herhalde yarım saat falan uzaklıkta bizim evden. İleride de üniversite parkı var. Genelde oraya gidiyordum. Artık pek yola çıkmıyorum. Yola çıkmamaya dikkat ediyorum yani. Bu yoldan, ana yoldan gelmiyor. Pirinç tarlalarından geliyor. Bu buraya gelen yol. Onun için Tayland bayrağı. Onun için buraya öyle daha sık sık geliyorum. Yola çıkmamaya karar verdim çünkü biraz tehlikeli. 3 hafta önce başıma bir şey geldi. Köpek kovaladı beni. Tam yolda giderken 60 kilometre gidiyordum. Köpek tam bacağımı, baldırımı ısırıyordu. Tam bayağı bayağı ısırıyordu. O an ne oldu bilmiyorum. Kendimi yerde buldum. Kask bir tarafta. Efendime söyleyeyim, bir dizimde bir ağrı, ayaklarımda ağrı, birdenbire bir acı. Sağ dizimde de bir acı derken bir baktım sağ kolumun bayağı kötü olmuş. Hala ağrıyor. 3 hafta geçmesine rağmen. Tırnaklarım, 3 tane tırnak gitti falan. Kötü oldu. Kask falan düştü. Sonra kask çıktı yani, aslında bağlıydı, buradan çıktı. Sonra kask aldım kendime bir tane. Sonra dizleri koruyan, ileride göstereyim şimdi. Bacakları koruyan, onları da aldım. Dizleri, bacak dizlerini koruyan, kol dizlerini koruyan yeni kask aldım. Ondan sonra öyle köpek saldırdı. Onun için buraya gelenler, Türkiye'den gelenler dikkatli olsunlar. Motor tabi alacaklar herhalde. Herhalde büyük parayla gelmeyeceksiniz buraya. Motor alacaksınız gelir gelmez. Burada motorlar valla uygun da biz motor süren bir millet değiliz yani, biliyorsunuz. Biz Türkiye'de motor mu gördük? Peki güneyde, Bodrum'da falan oralarda birkaç tane motor. Ya şimdi artıyor parasızlıktan, arabada pahalı olduğu için. Tam burada motor kültürü var. Biz onlar gibi değiliz.
Bakın nasıl göstereyim. Burada millet arkada kız oturuyor. Önde kız arkadaşı, kendisi arkada oturuyor, yan oturuyor. Cep telefonuna oynuyor, öyle gidiyor. Kask mask hak getire. Millet öyle motor sürüyor. Biz olsak korkarız, sarılırız. Ben de öyle. Yani bunlar cep telefona bakıyor böyle giderken, o kadar hızlı giderken. Biz onlar gibi değiliz. Bunlar motorla doğuyorlar, motorla ölüyorlar yani. Onun için dikkatli olmamız lazım. Şuraya gelirse göstereyim şuraya tekrar. Orada. Tayland'ın yolları meşhur. Kötü anlamda meşhur. Motorlu taşıt araçları kazası bakımından dünyada birinci. Ve motor kazası bakımından, ölüm oranı bakımından da dünyada birinci. Yani millet kalpten ölüyor dünyada. Burada motordan ölüyor. Mesela görüyor musunuz şurada bu şey var. Şu iki tane kız. Demin kask mask yok öyle. Demin de bir kızı gördüm. Genelde arkadaki kız yan oturuyor. Yanlamasına oturuyor. Elinde böyle cep telefonu. Tabii öndeki de kızı ya da kız arkadaşı ya da erkek arkadaşı. Öyle 60, 70, 80 gidiyorlar yani. Hele burada yağmur yağıyor. Yağmurlu yollar ne biçim oluyor yani biliyorsunuz. Kaygan. Ben görmedim. Motor kazası görmedim. <laughs> Benim kendi başıma geldi mesela. Şunlar öyle. Kask yok, bir şey yok. Mesela bu normal oturuyor. Bir de yanlamasına oturuyorlar böyle yan yani. Bacaklar bir tarafta. Yani cep telefonla oynuyor. Ben yapamam ama sarılıyorum böyle <laughs> Leyla'ya. Yanında önünde kim varsa artık. Yani buraya gelecek olanlara dikkatli olmanı öneririm. O koruma kask alın. Dizli korumaları ve öbür korumalarını da alın. Lazada'dan. Motora gidince şu exercise bitsin. Motora gidince gösteririm onları neler olduğunu. Evet, şu kaskı aldım. Şu kask şöyle. Bunu alabilirsiniz Lazada'dan. Şöyle bir çift eldiven. Tekrar Lazada'dan alabilirsiniz şunu. Bir çift eldiven. Bu diz koldaki dizleri korumak için. Bu da bacak dizlerini korumak için. Topu topu 350 baht. Bu yani aşağı yukarı 1000 baht para verdim. 1000 baht yani 750-800 liraya alabilirsiniz Lazada'dan. Alın ve üşenmeyin, takın. Çünkü yani başınıza gelebilir.
Evet, şimdi bu kaskı giydik. Eldiven şu şöyle. Öbürsünü giyemedim şey çalıştırayım diye. Bu dizlik. Öbür burada da var. Dizlik. Çok önemli çünkü özellikle düştünüz mü şu elim bayağı acıdı. Bir de diz bayağı gitti yani buradan. Şu sağ, özellikle buraya şöyle düşüyorsunuz yani. Ve dikkatli olun. Kask nasıl oldu bilmiyorum. Kask kafadan çıktı. Kaskı <laughs> öbür yolun öbür tarafında gördüm yani. Dandik bir kask, eski kask koptu buradan. Allah'tan kafam yere vurmadı ve 60 km hızlı gidiyorum. Nasıl oldu da öyle yani ucuz atlattım. 60 km hızdan gidiyorum. Köpek arkadan ayağından görünce hızlandırdım o motosikleti. 60 belki daha fazla yerde buldum kendimi. Yani Allah muhafaza, dikkatli olun. Dizlik, şöyle dizlikler var. Şöyle dizlikler var şöyle. Şuradan böyle. Yani bu korumayı, tedbirinizi alın. Dikkatli olun. Tayland o konuda pek güvenli değil. Millet deli gibi ya, çılgınlar gibi araba kullanıyor, kamyon kullanıyor, tırlar kullanıyor. Motorlar da öyle. Motorlar sağdan soldan çıkıyor yani. Pek tekin değil. Siz onun için tedbirinizi alın. Türkiye'den gelen arkadaşlar dikkatli olun. Şimdi bir ana caddeye çıkayım, bakayım o yakalayayım. O yandan oturan kızları bulmaya çalışacağım. Bulabilsem filme çekeceğim. Arkadan bir grup geliyor şöyle. Profesyoneller valla. Profesyoneller. Evet, şimdi şöyle geliyor. Bakın, görüyor musunuz? Gördünüz değil mi? Yandan oturuyor böyle. Kız elinde cep telefonu. Yani böyle cep telefonu ya da <laughs> bazı makyaj yaparken gördüm böyle. Görüyor musunuz? Kamyonların arasında. Ben de çok sürdüm kamyonların arasında, tırların arasında. Deli gibi kullanıyorlar böyle. Vazgeçtim, çıkmıyorum. Şu an ana cadde zaten. Şuradan tekrar geri döneceğim. Benim köye doğru, köy yollarına doğru gideceğim. Ana caddeye pek gitmek istemiyorum böyle. Onun için dikkatli olun. Biz onlar gibi değiliz. Onlar herhalde dünyanın en iyi motor kullanan insanları, bu Taylılar. Biz onlar gibi değiliz. Dikkatli olun, hemen onlara heveslenmeyin. Hemen motor alıp böyle çılgınlar gibi sürmeyin. Yani aklınıza bulunsun. Allah muhafaza. Yani şeytan puştur. Dikkatli olun diyorum. Bu video da böyle olsun. İyi seyirler. Teşekkür ederim. Oldu. İyi günler. Bye.